Merhaba arkadaşlar, Doğal Tarım Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bugün artık Mart ayının sonu, bahar iyice başladı diyebiliriz. Bugün de gelip size Nisan ayının başında doğal tarım bostanı nasıl gözüküyor onu da göstermek istedim. Burası geçen sefer ektiğimiz marullar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş tutmaya başladılar. Tabii ki biraz zaman geçecek. Havalar daha yeni ısındı. Isındıkça da daha başarılı, daha büyük marul olacaklarına eminim. Burası bu kış ektiğimiz, beşleyen bitkileri ektiğimiz yeni dönüştüreceğimiz alan. Size geçen sefer gösterdiğimde gayet cılız gözüküyordu buradaki otlar ama gördüğünüz gibi artık dizimi geçmeye, hatta belime gelmeye başladılar. Bir 15 gün sonra da kesebilecek pozisyona gelecekler ama belki de ben Nisan ayının sonuna kadar bekleyeceğim biraz daha büyümeleri için ki biraz daha fazla malç olsun elimde. Çünkü böyle bir alanı kaplamak için metrekareye 4 kilo gibi saman düşünürseniz aşağı yukarı 2 ton gibi bir saman <laughs> gerekli. Bu satın alınmayacak bir miktar olduğu için bunu kendinizin üretip mümkün olduğu kadar kendinizin yetiştirip elde etmesi daha kolay olacaktır. Evet arkadaşlar, bu da baklalarımız. Baklalarımız artık iyice büyüdüler. Neredeyse boyuma gelmeye başladılar ve hala çiçekliler. Yavaş yavaş bakla yapmaya başlayacaklar. Arkadaşlar bu baklaya ne gübre atıldı, ne ilaç atıldı. Hatta toprağa bile sürülmedi. Direkt araladığımız samanların arasına ektiğimiz bir bakla bu. Ve boyuma geldiler ve ne kadar sağlıklı olduğunu siz de görüyorsunuz. Yani ilaç atmaya gerek var mı? Gübre atmaya gerek var mı? Üzerinde düşünülecek bir durum. Yani bu bitki kendiliğinden de bu hale gelebiliyor. Üstelik bir ilaç atmadan, bir gübre atmadan, hiçbir kimyasal kullanmadan da gayet böyle gördüğünüz gibi sağlıklı olarak büyüyebiliyor.
Bunlar geçen sene ektiğim çilekler arkadaşlar. Bu çilekler kendiliğinden bütün kışı geçirdiler. Ve burada kendilerine küçük bir koloni kurdular. Hatta bir kısmı çiçek bile açmaya başladı. Yakında inşallah çilek de yemeye başlayacağım. Arkadaşlar burası hatırlarsanız ilk roka çektiğimiz alan, diktiğimiz alan pardon tohum. Gördüğünüz gibi sadece bir iki tanesi çimlenmiş. Geri kalanlarda bir hareket yok. Yani bu ya tohumda bir hata olduğunu gösteriyor ya da bizim bir zamanlama hatamız ya da bir teknik bir hatamız olduğu anlamına geliyor. Bakalım sonbaharda tekrar roka ekip tekrar deneyeceğim. Gelelim diğer alana. Bu alanda arkadaşlar hatırladığınız gibi marul tohumları ekmiştik. Bu alan diğer alanın göre daha başarılı olmuş durumda. Gördüğünüz gibi marul fideleri çıkmış durumda. Ben bu marul fidelerini biraz daha büyüdükçe tarlaya yavaş yavaş söküp yayacağım. Şimdi size başka bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu bizim doğal tarımda meyve fidesi yetişmek için, tohumlar yetişmek için kullandığımız sistem. Buna katlama sistemi diyoruz. Burada gördüğünüz gibi dere kum var. Ve dere kumun içinde kat kat koyduğumuz tohumlar ve kum var. Bu nasıl oluyor derseniz, bir kat kum, bir kat tohum, yani 15-20 tane tohum. Bir kat kum şeklinde böyle 4-5 kat yapıp aşağı yukarı böyle bir 5 litrelik, pardon 20 litrelik su damacasına 100 kadar tohum koyabiliyorsunuz. Ekim ayında koyduğunuz bu tohumları Nisan'ın başına kadar böyle dikeceğiniz yerde bekletiyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz ve onlar kendi kendine çimleniyorlar. Şimdi burada gördüğünüz şey, ben önce yabani ot zannetmiştim ama sonra köküne bakınca anladım. Arkadaşlar bu meşe fidesi. Sonradan üzerine attığım, yerde bulup attığım ağacın altındaki meşe tohumları kendi kendine filizlenmişler. Bu beni çok sevindirdi. İşte bu meşenin Tohumları gelecek kuşaklara başarılı bir şekilde aktarmış olduk. Şimdi bir iki hafta sonra bu devireceğim ben bu bidonu ve kumun içindeki diğer ektiğim fidelerde çimlenmiş mi bakacağım. Yani kiraz var, vişne var, erik var, kayısı var. Çanakkale'de yetişen bütün yerel tohumları, meyvelerini, meyvelerin tohumlarını pazarda toplayıp hem afiyetle yedim hem de çekirdeklerini sakladım. Hem de böyle bir katlama sistemi şeklinde yerleştirdim kum dolu bir lambalaja, su damlacasına diyelim. Ben de bekliyorum. İnşallah çıkarsa tohumlar Nisan 15'ten itibaren bu tarlanın kenarına şu şekilde meyve ağaçları da ekmeye başlayacağım. Bu da benim doğal tarımda ilk meyve ağacı deneyimim olacak inşallah. Burada da arkadaşlar böğürtlen fidesi görüyorsunuz. Ben bunu çok yıllı bitki olarak planladığım, ektiğim çok yıllı bitkilerden bir tanesi böğürtlen. Tarlada tutmak için. Yani niyetim kısıtlayabildiğim kadar meyve ağaçları arasında böğürtleni kısıtlayıp yazında meyvesini yemek ve çok yıllık bitkilere de giriş yapmak. Bakalım fideler şimdilik iyi gidiyor. Yaza doğru nasıl olacaklar hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar aldığım ve ektiğim bir başka fide ise frambuaz, ahududu fidesi. Bunlar da 2 yıllık fide. Bunları da alıp ektim. Bunları da çok yıllık bitki olarak tarlada kontrollü şekilde büyütmeyi düşünüyorum. Böğürtlen olsun, frambuaz olsun, bunlar 2 yıllık meyve veren arkadaşlar. Yani 2 yılda bir meyve veriyorlar. Daha doğrusu bir dal meyve veriyorsa öbür sene vermiyor. Yeni çıkan dal veriyor. Dolayısıyla biz de o dalları her sene meyve verdikten sonra buduyoruz ama ben de bunu bu sene ilk defa deneyimleyeceğim. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Arkadaşlar kısaca size bu alanın hikayesini anlatayım. Bu alan bilerek boş <laughs> bırakılmış bir alan değil ancak tarlayı, tohumları elle saçmanın yan etkilerinden bir tanesi. Ben tarlayı saçarken rüzgar kuzeyden esiyordu, poyraz esiyordu. Ben ne kadar uğraşsam da işte tarlanın kuzeye bakan tarafı böyle tohumlar <laughs> eşit dağılmayınca kabak kalmış. Tabii biz bunu böyle bırakmadık. Ben bu alana Geçen hafta patates tohumları ektim arkadaşlar. İnşallah taze patatesleri de yazın ortasında yemeyi düşünüyorum. Siz de böyle diktiğiniz yeşil gübre bitkiler arasında çıkmamış ya da çimlenmemiş boş alanlar varsa asla boş bırakmayın. Toprağa, boş gördüğünüz her yere sezonu gelen her türlü sebzeyi ister tohum olarak ister de fide olarak ekebilirsiniz. Arkadaşlar burası da yine çok yıllık bir bitki terası. Tarladaki enginar bölümü. Bunları geçen hafta ektim. Tarlanın bir kısmında enginar da yetiştirmek istiyorum. Enginar da çok yıllık bir bitki ve doğal tarım bostanında rahatlıkla yetiştirebileceğiniz, bakımı çok kolay ama biraz fazla bir yer kaplayan, yine de deneyebileceğiniz bir bitki. Bunun dışında yine bu alanda kuşkonmaz da değerlendireceğim ben. Yani sanırım birkaç hafta sonra birkaç kuşkonmaz bulabilirsem onları da ekeceğim buraya. Hatta kuşkonmazları bu alana ekmeyi düşünüyorum. Bu alanı da böyle yatıracağız. Yani bunu nasıl yatırıyorsunuz? Direkt üzerinden bir silindirle geçebilirsiniz. Ahşap ya da yuvarlak ya da direkt böyle üzerinde yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Bu bile yeterli. Yani ayağınızla bile şöyle şöyle yatırabilirsiniz. Şu anda sadece size göstermek için yaptım. Sonra bunların aralarına enginarları ektiğim gibi böyle kuşkonmazları da ekmeyi düşünüyorum. Geçen ay arkadaşlar tarlamıza tohum ve fidelerimizi ekmeye başlamıştık. Marul ektik. Fide olarak hem de tohum olarak. Havuç ektik. Pazı ektik. Bunun dışında patlıcangillerden ilk sebze olan patatesi de Mart ayı sonunda ektik. Yarın Nisan ayı başlıyor. Nisan ayı ise tam bir fasulye ayı olacak arkadaşlar. Çünkü Nisan'da tarlanıza ekebileceğiniz en iyi şeyler, tohumlu olarak ekebileceğiniz şeyler fasulye türleri ve bezelye olacaktır. Yaklaşık toprağın derecesi 12-13 dereceye, 14 dereceye gelince Siz de hemen fasulye ekmeye başlayabilirsiniz. Fasulyeleri ekmeden önce bir gün önce suda bekletip nemlendirirsiniz. Öyle ekersiniz. Çok daha başarılı olacaktır. Çimlenme seviyesi. Ben de bu sene biraz barbunya ve fasulye ekeceğim. Yaklaşık 2 hafta sonra. Onları ekerken de yine size çekmeye çalışacağım fasulye ekim sürecinde. Burada da baklaları, bezelyeyi ve geçen seneden kalan yoncayı ve buğdayı beraber büyürken görüyorsunuz. Bu toprak sürülmedi, gübrelenmedi de. Sadece geçen sene kalan malçın üzerinden bakla tohumları ekildi ve aralarda bezelye tohumları saçıldı. Geri kalan yonca, buğday kendi kendine malçın içinden kalıp gelen bitkiler arkadaşlar. Bezelye de yakında meyve yapacak, yani meyve tutacak. Ben de tohumunu alacağım inşallah. Baklaları ise sanırım bir ay sonra yemeye başlarız. Yine geçen sene kalan malçın arasından çıkan, kendi kendine filizlenen buğday ve bakla tohumlarını görüyorsunuz. Yine aynı şekilde yonca da kendi kendine çıkmış. İnşallah bunlar da büyüyecekler. Bunlardan ben hem tohum alacağım hem de 2-3 hafta sonra bunları da yatırıp malç olarak kullanacağım. Burada bir fark göstereyim. Bu sol taraftaki buğday bu sene Ocak ayında bildiğiniz endüstriyel yöntemlerle traktörle ekildi. Yani klasik kış buğdayı olarak ekildi. Şimdi de buraya geliyoruz. Boyuna dikkat edin. Kendi ekine bakın. Bakın bu da malçın içinden kendiliğinden büyüyen buğdayın hali. Arada neredeyse 3-4 kat fark var. Yani bitki kendini tohumlayan bitkiler arkadaşlar hem daha erken çimleniyor hem de daha sağlıklı oluyorlar. Bunu ikinci senede gözlemlediğimi size söyleyebilirim.